Sabah akşam beraber yatıyoruz, kalkıyoruz falan. Cesur benim
Sen beni aldatıyor musun?
Benim neyim? Cesur benim karım. Klarnet mix. Cesur benim neyim? Cesur benim karım.
Harbi.
Oh!
Ya!
Oha! Oh!
Ya! Kanka vallahi vallahi yapma.
Cesur, Cesur benim karım. Lan.
Dur dur Mehmet, Allah çarpsın. Vallahi billahi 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 kule hele mene böyle böyle şile. Tamam. Ananı avradını! Aa!
Cesur benim karım. Yol şöyle direkt iki tane blokla yap. Az sonra duyacağınız sesler kulağınızın eriyip bir domatese yok olmasına sebep olabilir. O yüzden dikkatli olunuz.
Bana iki tane blok. Eee, yürü git lan.
<laughs>
Eee, geliyorlar. Eee,
Oha. Evet.
eee, adam geliyor.
A Ama seti iyi. Alırsın oğlum. Hayır ya.
Oha!
Oha. Cesur benim karım. Yol şöyle direkt iki tane blokla yap.